Trakyalı müşteri. İbi arabaya bak be. Ne güzel be. Arkası da eski kartallar gibi büyük büyük. Dur bakayım şuna bir içinden nasıl görünür. Dur bakayım şimdi. Eee büyükmüş içi be. Dur bakayım şöyle. Hani bu arabanın vitesi be? Vites de koymamışlar buna. Ha, klima milima. Hani bu tablet ne var öyle be? Burada mı kalacak bu? Koysan ya bunu buraya. Görünmesin yukarıda. Neyse dur bakalım direksiyon nasıl? Eee yumuşacık be. Güzel güzel. Dur bakalım tavanına. Ha, üstünde camı da var. Gece bizim köye giderken açarız bunu, güzel güzel havalanır. Dur bakalım bir de bak şuna bakalım bana hitap ediyor mu? Jantlara matlara fena değil. Açalım bakayım bunu yukarı doğru. Gibi bizim köyün tarlası gibi. Kocaman. Dur bakayım şuradan. Bu düğme ne be? Buraya koymuşlar. Bir sürü düğme koymuşlar. Bu ne, ne işe yarar? Ha? Vay be. Elin oğlu yapıyor be. Baksana koltuk moltuk yattı. Dur kapatayım şunu. Eh yavrum benim be. Ford be, sağlam araba sonuçta. Kapıya baksana. Bak. Güp eder be. Yemin ediyorum var ya. Ford gibi araba yok be. Sağlam bunlar. Bizim muhtarın oğlu da derdi zaten. Abi sana kalıyorsan nerede? Ford aldı. Sağlam olsun nerede? Kızan haklıymış. Araba da baya güzel be. Çok da para isterler şimdi bunu. Hey kızarım, kaça verirsiniz bunu be, gelsen ya buraya.